Allah Azze ve Celle ıslanır mı? Haşa o nasıl soru? Allah yarattığı yağmurdan hiç ıslanır mı? Peki Allah zamana hapsolur mu yani? Önce sonra var mıdır Allah'ta? Haşa Allah yarattığı zamanda mahkum olur mu? Yani biz zamanı kendimize göre düşünüyoruz. Halbuki Allah için zaman geçerli değildir. Allah bütün zaman dilimlerini aynı anda görür. Kıyameti, doğumunu, bebekliğini, cenneti, cehennemi hatta şu an orada bulunan insanları hatta Allah'a göre şu an biz oradayız. Öyle mi? Çünkü orada zaman mekan yok. Zaman mekan olmayan bir yerde önce ve sonra diye sorular sorulmaz. Demek ki bir yerdeyiz. Allah'a göre. Bize göre zaman var, Allah'a göre yok. Acaba neredeyiz ve hangi tercihi yaptık? Onu görmek için de dünyaya gönderildik. O tercihimizin cennete çıkması için duaya çok fazla sarılmamız lazım. Çünkü dua kaderi de değiştirir, dua zamanın da üstündedir.